Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Evet.
Sonunda dörtlülendik.
Çok heyecanlıyım.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bugün taburcu olduk biz kız Cem'le.
Evet.
Çok mutluyuz. Bu haberi de herkes bekliyordu artık.
Evet.
Yani şurada bir iki güne kızımız bir aylık olacak ve artık evimize gidiyoruz. Bu bizim için gerçekten çok böyle büyük bir şey değil mi? Yani çok çok acayip ve aşırı heyecanlıyız.
Çok çok heyecanlıyız. Sizi çok özledik.
Biz de sizleri. <laughs> Kızımla çok güzel 2-3 gün geçirdik arkadaşlar hastanede.
Oğluşumla birlikte. Evet, biraz yorucu ama güzeldi ha.
Aynen öyle. Ben biraz böyle hani bir odada kalmayı sevmiyorum. Hemen bunalıyorum. Ama kızım olunca tabii her şey böyle insana daha güzel geliyor. Evet, bugün taburcu olacağımızı bu arada bilmiyorduk. Şöyle oldu.
Sadece dua ediyorduk. Bugün çünkü cuma.
Aynen.
Eğer bugün olmasaydılar pazartesiye falan kalacaktı olay.
Aynen. Yani olur mudur onu da bilmiyorduk. Açıkçası işte hani doktor geldi. Zaten birkaç gün takip edelim falan demişti. Bugün de bazı şeyler çok güzel ilerlediği için de dediler ki tamam siz taburcu olun. Hemen Burak'ı aradım, biz taburcu oluyoruz dedim. <laughs>
Ben de hemen koştur koştur geldim.
Evet, hazırlandık ve şu an saat 3 arkadaşlar. Bakayım 3 değil mi? Yani 3'e geliyor.
Evet, biz zaten sabah oğluşumla kahvaltıya gittik. Oradan sonra da bir işimiz vardı. Onu hallettik derken bir anda güzel haber geldi.
Aynen öyle. Yani şu an aşırı mutluyuz. Evimize gidiyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Evet, Burak da Mihroş'u hala tam göremedi. Yani şöyle şu an pusetin içindeydi.
Evet.
Uyuyordu. Tabii bayağı sardım, sarmaladım.
Uyuyordu. Biraz baktım böyle. Minnak.
<laughs> Şimdi eve gidince bir tam gider, bir bakarsın.
Minnak. Evet. Kucağıma alırım bir.
Bir gözünü açınca bir incelersin.
Bir dezenfektanımı yapacağım da bir üstümü de değiştireceğim.
Aynen öyle.
Şöyle güzel temiz temiz üstlerimi giyeyim. Ondan sonra kızımı alayım kollarıma.
<laughs> Eymen Buğram da burada. Ay oğluşumu bir özlemişim, bir özlemişim anlat.
Evet. O da seni özledi annesi.
Zaten sürekli FaceTime yapıyorduk arkadaşlar. Ben çünkü ayrı kalamıyorum tabii öyle. Eymen buğra zaten beni her gördüğünde bir gülücükler, bir şeyler.
<laughs> Aynen. Mihra Aksay görünce de böyle bir nasıl diyeyim size utangaç gülümsemeler, parmağını ekrana götürmeler böyle.
Evet. Eymen Buğra'nın böyle tamamen tepkilerini de inşallah çekeceğim arkadaşlar. Böyle bir gün boyunca ne tepkileri veriyor, farklı tepkiler veriyor mu onları da bir ara çekeriz sizlere inşallah.
Evet.
Yani şu an dehşet mutluyuz gerçekten ve bu mutluluğu tabii ki bizimle paylaşan çok insan olacak, bunu da biliyorum.
Çok şükür. Evet, Allah razı olsun.
Buradan güzel dilekleriniz için, dualarınız için çok teşekkür ederiz.
Dualarınız için.
Eve gidiyoruz. Ayaktan hasta olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Yani Mihroş'u sürekli olarak hastaneye getireceğiz, götüreceğiz falan filan.
Sürekli derken birkaç haftada bir yani böyle ara ara.
Şu an bir yaklaşık 1,5 hafta içinde tekrar gideceğiz.
Evet.
Sonra ikinci haftasında, yani şu an bugünden itibaren yine başka bir kontrol var. Öyle öyle olacak arkadaşlar. Bakacağız artık.
Zaten aylık kontroller de yavaştan başlar.
Evet. <laughs> Hadi bakalım.
Bakalım. Sultanım biraz anlat bakalım ne yaptınız orada?
Biraz bahsedeyim arkadaşlar. Bu arada çok ses geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi evde çekemem diye, anlatamam diye. Şimdi heyecanlıyız ya. <laughs> Ya da ne bileyim işte Burak minnoşa kavuşacak falan filan, biraz beraber yani vakit geçiririz.
Evet.
Anlatayım. Yani ben gittim. Tabii ki sürekli bir takipler, bir şeyler yapılıyor. Normal işte altını değiştir, emzir, besle falan filan, o tarz şeyler arkadaşlar. İşte günlük bakımlarını yap. Birbirimize alışma süreciydi açıkçası.
Uyum süreci.
Biraz aynen uyum süreci. Tabii böyle Eymen burada bütün gece uyumaya alışınca ve bu tabii çocuk yani 4 aylıktan itibaren geceleri artık uyanmamaya başlamıştı değil mi? Yani uyansa bile bir kere falandı. Ve biz yani dehşet şekilde uyumaya alıştık arkadaşlar. Yani şu an mesela geceleri hiç kalkmıyor Eymen buğra.
Evet. Artık 3 saatte bir nöbetteyiz.
Aynen öyle. <laughs> Ve tabii ki ilk gece böyle ben bir yandan heyecandan falan hiç uyuyamadım zaten. Mihroş uyurken hani şöyle oluyor ya, hani 3 saat hani mesela besledin ettin falan filan, 3 saat sonra tekrar yapacaksın ya. O süreçte uyuyor. Niye uyumuyorsun? <laughs> Ben tabii bir heyecan, yavruma kavuştum.
Evet. Ama o ilk günlerin heyecanı işte.
Aynen, aşırı bir heyecan kapladı beni. Sürekli onu izledim. Her detayını ezberlemeye çalıştım. Çocuğu ilk kez bu kadar gözü açık <laughs> gördüm. Yani 3 hafta boyunca çocuğumu gözü açık resmen bir iki kere görmüştüm. O da böyle yarım yamalaktı yani.
Biz de resimlerle, işte görüntülü konuşmalarla idare ettik. Videolarla.
Aynen öyle. Şimdi Burak için tam farklı olacak. Tabii bu süreçte işte böyle ben uyumayınca Mihroş uyurken beni biraz zorladı tabii.
Artık istediğin kadar uyuyabilirsin Sultan.
<laughs> Burak sağ olsun hemen yardımcım, canım eşim, <laughs> gülüm benim.
Ben kızıma bakarım ben.
Yok ya, dediğim gibi hani o süreçte uyusaydım tabii ki daha iyi olurdu ama ben ne yaptım? Akşam gittim zaten biliyorsunuz. O bütün gece uyumadım. Sabah bütün gece yine uyumadım. Akşam da böyle uyumadım derken artık hemşireye dedim ki bir öğün beslemeyi siz yapın, ben bir uyuyayım.
Ben bir dinleneyim.
<laughs> Çünkü benim kafam gidiyordu. Zaten onlar da dedi ki biz aslında hani gece beslenmesinde bir öğünü alıyoruz hani ki anneler dinlensin dediler. Ondan sonra dedim niye içimden niye erkenden demiyorsunuz?
Vallahi.
Evet ama sağ olsunlar gerçekten çok yardımcı oldular. Yani gerçekten her şeyle çok güzeldi.
Allah razı olsun.
Şimdi Eve gidiyoruz yani.
Oğlum. Güzel oğlum benim.
Oğluşum da burada.
Evet annesi biz bir takılmışız. Bir takılmışız.
Evet, zaten Burak bir tane günlük vlog çekti arkadaşlar.
Vallahi. Evet.
Bunun gibi 2-3 gün geçirdiler. Yani gerçekten bu konuda Allah razı olsun.
Ne demek Sultan?
Yani hiç
Ya ama benim de oğlum sanki niye?
ama hiçbir şekilde hani şimdi hani babadır çok bakamaz, şunu yapamaz, bunu yapabilir mi ki falan, hiçbir şekilde endişe duymadım. Çünkü bunları hep böyle dört dörtlük yaptığı için sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Hiç yani böyle çocuğun yemeğini yedirdin mi, altını değiştirdin mi, suyunu verdin mi, atıştırdı mı, oynadı mı, etkinlik yaptı mı, bunları hiç düşünmeme gerek kalmadı. Burak hepsini tık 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 yaptı.
Biz daha neler neler yaptık annesi.
Benim sormama bile gerek kalmadı.
Sanayilere gittik. Arabamızın tekerlerini değiştirdik. Cam filmi yaptırdık.
Bunlar da hep şey kafasında. Mihroş gelmeden hepsini halledelim.
Gezdik aynen hepsini hallettik. Ya ben dedim ki fırsat bu fırsat. Mihroş hani sen Mihroş'layken biz de oluşumda dedik bunları halledelim. Çünkü biliyorsun bu camlarda film yoktu. Çok giriyordu güneş.
Aynen, çocuklar rahatsız olmasın diye.
Şimdi daha rahatladı. Evet.
O şekilde arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzeldi. Eymen burada zaten arabalara bayılıyor. Görünce böyle bir heyecanlanıyor falan.
Evet.
Araba şeyine böyle.
Nasıl şeyde nasıl izliyor? Cam filmi yapıyorlar ya. Üstte oturuyoruz hemen oradan bakıyor nasıl yapıyorlar diye.
<laughs> Canım benim.
Alttakiler de onu izliyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde birkaç gün geçirdik. Ben bu süreçte vlog çekmedim arkadaşlar. Yani normal Mihroş'ta beraberdik zaten. Artık yine inşallah daha heyecanlı bir şekilde vloglarımıza artık devam edebiliriz değil mi Burak Bey?
İnşallah tabii ki Sultan.
Yani çünkü biliyorsunuz ki bu durumda tabii ki çok aksattık videoları. Hep böyle çeksek bile ne, mesela bugün çektik ya, birkaç gün sonra anca mesela yayına veriyorduk falan. Öyle. Şimdi eve gidelim. Kavuştu kızına.
Daha ilk defa evde kucağıma aldım.
Canım.
Çok özledim seni. Ne zamandır göremiyorum biliyor musun seni canlı canlı. O kadar güzel ki.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik.
Siz yokken her gün onun badisini kokluyorum.
<laughs> Canım.
Başucuma şey koydum. Komodinimi.
Canım benim.
Poşetten de çıkarmıyordum. Sadece koklarken. Gülüyor.
<laughs> Babasını gördü.
Kızım.
Biz arkadaş ay konuşamadım. Eymen burayı yatırdık. Burak hemen geldi. İşte hani namaz falan filan derken Eymen Burak'ın altını değiştirdik. Mihraksay'ı ben hallettim. Hemen üstünü değiştirdim.
Bir de emzik zincirin mi var? Bir de emzik zincirin mi var senin burada?
<laughs>
Ha? Ben de diyorum bu ne sarkan? Hı, istemiyor. Görünmüyor değil mi?
Nasıl?
Görünmüyor değil mi?
Yok.
Aç bakayım gözlerini yavrum, Mihroş'um. Mihra Aksam. Hele hele çirkin yapıyor suratını. O kadar bekledim ki bugünü. Rabbim saliha bir evlat onlara nasip etsin inşallah.
Amin.
Saliha bir kul, saliha bir insan gülüyor.
Amin inşallah. Geliyor mu? Babasının kucağında. Canlarım benim.
Senin fiyonkunu yesinler ya.
Ya babamıza süslendik.
Evet. Keşke şu an size bunu gösterebilsem. Dudakları kuru. Ufacık.
Canım. Şuna bakın şuna.
Kardeşinin emziğini emiyor. Babacığım.
Bu arada çok güzel tepkiler veriyor. Hepsini inşallah bir ara böyle göstereceğim size de. Biz eve geldik. Bütün zaten söylemiştim. Eymen Buğra uyudu, Mihra Aksa uyudu. Hemen dün sağ olsun Sevgi abla geldi, evi bir temizledi. Ben de şimdi böyle hepsini düzelttim. Dezenfektanı yaptım. Mihroş'un biberonları, Eymen'in biberonları. <laughs> Sonra şöyle bu salonda duracak arkadaşlar.
Oh.
Salona koymak için hazırladık. Şöyle altına yine şey yaptım. Böyle pofuduk pofuduk olsun diye. Bu arada ısıtıcıyı da açtık. Ev aslında hani bize göre sıcak ama bebiş için soğuk. O yüzden biraz daha sıcak olması açısından onu açtık.
Ama gece çok sıcak oluyor.
Aynen şöyle polarlı bir battaniyesi var. Onu da falan seriyorum. Bir de işte üstüne kundak yapıyorum. Bunları da Eymen Buğra attı az önce. Annem güzel miymiş emzik? Ay.
Çok beğendi kardeşinin emziğini.
Aa, çok güzelmiş, pembiş pembiş değil mi? Evet.
O kadar seviyor ki Mihra Aksa'yı.
Yani o tepkileri gördüğünüzde var ya şaşıracaksınız. O kadar güzel tepki veriyor ki. Neyse birkaç güne daha iyi anlarız ama yani böyle kıskançlık falan olacak mı diye. Şu emzik tutuş <laughs> işte bırak. <laughs> Sonrasında ben şurayı hemen hallettim. Çarşafını biliyorsunuz ki sermemiştik. Hemen onu da koydum. Serdim yani.
Ben de kızımı besliyorum.
Aynen. Anne sütünü ısıttık arkadaşlar. Burak da şimdi biberonla veriyor. Daha minnak olduğu için hem emiyor hem biberonla arkadaşlar. İkisini bir yapıyoruz her öğün. Evet. Ondan sonra şöyle bunları göstermek istedim. Bunu hastanede hediye verdiler. Biliyorsunuz kaldı yani en son gittiğimiz hastanede gerçekten böyle hani bir anda hemşire geldi, dedi ki seç hadi hani istediğin renkleri. Ben dedim böyle şaşırdım falan.
Dedim ki hani istediğinizi verebilirsiniz. Onlar da bana böyle <laughs> bir şey hazırlamışlar. Şöyle sarı sarı bir yelek değil mi?
Bu çok güzelmiş.
Mihroş'uma da çok yakışır. Sonra böyle turkuaz mint yeşili ama bu da çok güzel ya. Örgüsüne bayıldım. Aynı şekilde şöyle patik vermişler aynı renklerde.
Bir dahaki kışa artık bunlar.
Aynen.
<laughs>
Yok ya, biraz büyüyünce olur bunlar. Aynen, ben giydiririm her türlü.
Evet, kış biter bence onlar olana kadar da bakarız.
Yok ya, olur olur, sen merak etme.
Ha, iyi bakalım.
Giydirdiğim günleri görürsün inşallah.
İnşallah.
<laughs> Sonra şöyle iki tane de eldiven verdiler. Şaşırdık, teşekkür ettik. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki Ruşencim, Junandar ailesi <laughs> Mihroş için çok güzel hediyeler yollamış. Hemen sizinle onu da paylaşmak istiyorum.
Allah razı olsun.
Valla evi de Mihroş için hazırlamış olduk. Eymen buraya gel annem, neredesin sen yine?
Takılıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet. Evet. Şöyle şunu kapatayım. Buraya da ana kucağını koydum. Ben burada iş yaparken Mihroş'u buraya koyuyorum. Salonda da o minik gri beşik olacak. Böylelikle halledeceğiz. Evet. Mihroş'un biberonları bitti. Onun alarmını veriyor. Burada da Eymeniko'nun biberonları var. Evet. <laughs> Ah, evet. Ruşen'in <laughs> hediyelerini gösterecektim. Vallahi Eymen Buğra'dan dolayı bir an unuttum. Her yerde karanlık. Evet, gelelim Ruşen ve Haris abinin hediyesine. Bir de ayrıyeten Ruşen'in annesi de bir şeyler katmış. Allah razı olsun. Şöyle bir okuyayım. Selamünaleyküm Beyza ve Burak ailesi. Güzel ve saliha bebek Mihra Aksa hoş geldi. Umarım birlikte mutlu ve sağlıklı yıllar geçirirsiniz. Allah analı babalı büyütsün. Güzel kızınızı bizim yerimize de koklayın. Sizleri seviyoruz. Tekrar görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Evet, böyle çok tatlış tatlış hediyeler. Bakın şöyle göstereyim. Bu ilk bir tane takım. Böyle pofuduk pofuduk. O kadar güzel ki şuna bir bakın. Şöyle. Yeleğine falan da bayıldım. Bu şekilde bir ikili takım arkadaşlar. Sonrasında bu benim favorim oldu. Çok beğendim bunu ya. Şöyle altı mint yeşili. Şuraları böyle yine peluşlu peluşlu. Üstü böyle yeleği var, kapşonlu birlikte böyle yine somon renklerinde. Bence çok tatlı duruyor bu renkler. Ve böyle bir takım arkadaşlar. Şöyle bakın, içinde body'si falan da var. Böyle üçlü bir takım oluyor bu. Ondan sonra Ruşenciğimin annesi şöyle bana çok güzel bir yazma koymuş. Ben buna bayıldım. Şuna bir bakın.
Bir sonraki videolarda inşallah başımda görürsünüz. Ve ayrıyeten şöyle bir patik koymuş arkadaşlar. Allah razı olsun. Vallahi yani düşünmeleri bile yeter. Çok çok sevindim. Canım buradan öpücüklerimi yolluyorum. <laughs> Annenin de ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları da kaldıracağım. Mihroş'un çamaşırları var. Onlar yıkanacak. Bizim çamaşırlar yıkanacak. Eymen Buğra benim yanımda. <laughs> Burak da bir yandan Eymen Buğra. <laughs> Merak etti çocuk ne yapıyor yanımda oysa ki. Dışarıdan yemek söyledik. Bugünlük böyle hani dedim çamaşırları yıkayayım, kurutayım, katlayayım, onları halledeceğim. Ne oldu annem? Evet. Neymiş bunlar, kıyafet miymiş? Göreceğim mi? Ah. Ah. Ay. Aha, aldın onu. <laughs> Altı aldın. Ver onu bakayım. Ver bakayım. Eymen Buğra anneye verecek mi? Şimdi dolaştıracak. Ben de izin veriyorum. Öyle şey yapmıyorum. Heh. <laughs> Gidiyor şimdi babasına gösterecek muhtemelen. Evet, <laughs> hemen babasına gösterecek. Ay şöyle evin işlerini de hallettim ya, çok mutlu oldum. Dediğim gibi dışarıdan bir şeyler söyledik. Onlar gelince onları da yiyeceğiz. İki bebemi de banyo yaptıracağım. <laughs> İlk günden hepsini halledeyim istiyorum. Eymen buraya yatmadan önce yaptıracağım. Mihra Aksay'ı da Eymen buraya yatırdıktan sonra yapacağım. Çünkü hani sürekli Mihroş'la ilgilenmek Eymen burayı böyle biraz irite edebilir. Şey yapabilir. Efendim annem? Oh. Gel. Mihroş'u görünce bu bana o kadar büyümüş geliyor ki. He annem. Ver bakayım emziği. Emziği vereceğim mi? Vermeyeceğim mi?
Yemeğimiz geldi. En bir sevdiğimiz mantı.
Evet, şöyle mantı söyledik. Vallahi canım çekti. <laughs>
Oh. Eymen Buğra'nın da en bir sevdiği yemek. He babam. Bakın bakın burada da kim var? Bakın şimdi. Kızımızı da buraya koyduk. Bir güzel mışıl mışıl yatıyor. Aha gözleri açtı. Baba
Size selam veriyor.
selam veriyor. Burada da bademimiz ve balımımız.
Aile tamam.
Evet. Bütün aile toplandık. Şimdi bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, valla yorulduk. <laughs> Eymen Buğra'yla Mihra Aksay'ı banyo yaptırdık. İlk başta Eymen Buğra'yı yaptırdık. O zaten hemen yattı. O yattıktan sonra da Mihra Aksay'ı banyo yaptırdık. Mis gibi banyosunu yaptı.
Evet, ilk defa banyo yaptırdık.
Paketle. Aynen, Allah'ım hiç bu kadar mesela saçlı olduğunu ben bilmiyordum. <laughs> Ondan önce sanırım hani siliyorlardı. Bilmiyorum artık. Yani hiç böyle şey görmemiştim. Saçları kuruduktan sonra böyle bir Eymen Buğra gibi geldi bana.
Evet.
<laughs> Evet, öylelikle Mihroş da banyosunu yaptı. Şöyle paketlendi. <laughs> Burak da sağ olsun bize krep yaptı. Şimdi valla.
Sultanımın canı çekmiş.
Şimdi TV keyfi yapacağız. Krep yiyeceğiz. Abur cubur da çıkarırız sonra. Bu arada o abur cuburu, yani o şeyi buraya aldım. Mihroş'un beşiği de burada. Aha.
Efendim kızım.
Ay, sese bak sese. Sinirleniyor şimdi. Ne oldu?
Seni bir öpeyim mi? Oh.
Oh. Evet, beşik de burada arkadaşlar. Bu şekilde. Direkt koltuğun yanına geldi böylelikle.
Evet.
Evet, bu videomuz da artık burada kapansın.
Bu videoyu ne yapalım?
<laughs> Umarız yeter de.
Yeter de. Takılalım biraz.
Yani böyle taburcu olduğumuz günü birazcık göstermek istedik. Yaptığımız evdeki hazırlıkları göstermek istedik.
Evet.
Umarım <laughs> beğenmişsinizdir.
Doyamıyorum.
Abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Beğendiyseniz abone olun.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.